Tamam. Biz bu sözümüzü gerçekleştirirken en büyük gücümüz olan, ihtiyaç duyduğumuzda gün gelip partinin kapısına dayanan Maltepe'li aday için bedel ödemeyi göze alan değerli Cumhuriyet Halk Partisi Maltepe örgütüne, Maltepe'lilere teşekkür ediyorum. Hepinize minnettarım. İyi ki varsınız. Maltepe inanırsa neler başaracağının bu ilk adımıdır, ilk başlangıcıdır arkadaşlar. Sevgili örgütüm, bu hikaye sizin hikayeniz. Bu hikaye Maltepe'lilerin hikayesi. Bu hikaye çok değerli adayımız Sayın Esin Köymen hikayesi. Esin Köymen kimdir? Esin Köymen, rant odaklarına karşı mücadele veren bir aktivisttir. Esin Köymen, rant odaklarının karşısında halkın yanında olan çok değerli bir Maltepe'lidir. Esin Köymen, Cevizli Tekel arazisinde mücadele veren, dayanışma veren, oradaki mücadelenin ruhudur, adıdır. Esin Köymen, Haydarpaşa Gar mücadelesidir. Gül suyu Gülasi mücadelesinde içindedir. Esin Köymen, Maltepe'nin öz evladıdır, öz evladıdır. Aday Maltepe'li. Adayımıza inanıyoruz. Şimdi geriye bir sözümüz kaldı. İlk sözümüzü tuttuk. Ne dedik? Maltepe'yi Maltepe'ler yönetecek, adayımız Maltepe olacak dedik. Sözümüzü tuttuk mu? Sözümüzü tuttuk mu? Bu süreçte desteklerini esirgemeyen başta Büyükşehir sürecinde ve genel merkez sürecindeki tüm arkadaşlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Genel Başkanımıza Özgür Özel'e, parti meclis üyelerine çok teşekkür ediyorum. Onların adına da parti meclis üyemiz Baki Aydın'a çok teşekkür ediyorum. Şimdi geriye bir sözümüz kaldı arkadaşlar. O da Maltepe tarihinin en büyük oy oranıyla, rekor bir oyla Esin Köymen'i Maltepe Belediye Başkanı yapmak. Ve devamında Maltepe'den yaratacağımız bu büyük güçle, enerjiyle beraber Ekrem İmamoğlu'nu tekrardan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yapmak.
Biliyorum Esin Başkan'ı dinlemek istiyorsunuz. Mikrofonuma vereceğim. Öncesinde parti meclis üyemize mikrofonu uzatacağım. Ama ben sözü bırakırken örgütümüz çok iyi bilir. Sembolleşmiş bir selamlamamız vardır. Size ona selamlayarak başkanımıza o selamlamayla yolun açık olsun demek istiyorum. Bekle, bekle, bekle. Aynı anda. Çok teşekkür ediyorum. Sizin bir kardeşiniz olmak, yol arkadaşınız olmak onur bir şereftir. Buyurun Sayın Parti Meclis Üyem.
Çok değerli Maltepeliler, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in çok selamları var. Tüm Maltepe'ye bir emanet verdik diyor. Emanetimiz ne biliyor musunuz? Maltepe'nin ilk kadın belediye başkanını seçecek olan Maltepeliler. O kadar şanslısınız ki İstanbul İl Gençlik Kolu Başkanlığı yapmış, partimizde genel başkan yardımcılığı yapmış, çok başarılı süreçleri kendine evirmiş bir ilçe başkanınız var. O da Kenan Otlu, ona da bir kocaman alkış alalım. O da başarılı çalışmalarıyla inşallah Maltepe'nin ilk kadın belediye başkanını seçtirecek. Az önce Kenan Başkanımız tüm detaylarını zaten anlattı konunun. Gündemimiz bugün Esin Köymen'i dinlemek, çok kıymetli belediye başkan adayımızı dinlemek. İnşallah İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ikinci döneminde hep beraber ve sizden özellikle ricamız olan meclis çoğunluğuyla beraber sandıklara sahip çıkmanız, adaylarımıza sahip çıkmanız, şimdi hep beraber Maltepe'yi ve İstanbul'u tekrar almak. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Ailelerinize hürmetlerimi sunuyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli parti meclis üyem, il yöneticilerimiz, çok değerli ilçe başkanım, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım ve yönetim kurulu üyeleri, örgütümüzün değerli emekçileri, aday adayı arkadaşlarım, basın emekçisi arkadaşlarımız ve Maltepe'li komşularım, hoş geldiniz. kırk beş yıllık Maltepe'li olarak ilçemizin ihtiyaçlarına kalıcı çözümler üretmek üzere talip olduğum bu görevde belediye başkan adayı olarak karşınızda bulunmaktan onur duyuyorum.
Uzun yıllardan beri gerek Mimarlar Odası çatısı altında, gerek partimizin ilgili kurullarında kent suçlarına karşı kamusal alanların korunması ve kent dayanışması mücadelemi bugünden itibaren sizlerle birlikte çok daha güçlü ve inançlı bir biçimde sürdüreceğiz. Maltepe yaklaşık beş yüz otuz bin kişilik nüfus ile tarihi, ekonomik, sosyal, kültürel ve politik açıdan İstanbul'umuzun şüphesiz en kıymetli ilçelerinden biridir. Maltepe'mizin ve Maltepelilerin park, yeşil alan, sosyal ve kültürel tesisler, ulaşım hizmetleri ve barınma ihtiyaçlarını bilen bir kardeşiniz olarak bu ihtiyaçların karşılanması için yapacağımız çalışmalarda bana canı gönülden omuz vereceğinizden hiç şüphem yoktur. Tüm bu ihtiyaçlarımız doğrultusunda başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere ilçemizde faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları, dayanışmalar ve meslek odaları ile dayanışma içerisinde çalışacağız. Bildiğiniz üzere tam bir yıl önce on bir ilimizi etkileyen altı ve yirmi Şubat depremlerinde afet öncesi alınmayan önlemler ve sonrasında yapılması gereken çalışmaların yapılmaması sebebiyle binlerce yurttaşımızın hayatını kaybetmesine tanık olduk. Bilimsel veriler ve öngörülere dayanılarak beklenen Marmara depreminin etkileyeceği en büyük il olan İstanbul'da afet öncesi ve sonrası hazırlıklar kapsamında Büyükşehir Belediye'mizin başlatmış olduğu ve devam ettirdiği sürecin bir parçası olarak Maltepe'mizi afete hazırlıklı hale getirmek önceliğimiz olacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde kurulan yüz yıllık çınarımız Türkiye Cumhuriyeti, kadını toplumda yok sayan anlayışın karşısında büyük bir devrim yaparak Mimar Leman Cevat Tomsu ve Münevver Belen, Doktor Safiye Ali, Avukat Süreyya Ağaoğlu ve daha nice kadınların toplumun her alanında güçlü ve lider olmasının yolunu açmıştır. Bu devrimin ışığında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutlarken kadınlara verilen seçme ve seçilme hakkından aldığım güçle Maltepe'mizin ilk kadın belediye başkanı olacak olmanın heyecanını yaşıyorum.
Başta iki bin dokuz yılında sosyal demokrat yerel yönetim anlayışını Maltepe'mize kazandıran belediye başkanımız olmak üzere tüm belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Adaylık sürecinde desteklerini esirgemeyen Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e, partimizin üst kurullarına, İstanbul İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik'e, Maltepe İlçe Başkanımız Sayın Kenan Otlu'ya, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na, sivil toplum kuruluşlarımıza, meslek odalarımıza ve desteğini esirgemeyen sizlere, tüm yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Durmadan, yılmadan, yorulmadan çalışacağız. Tam yol ileri.
Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu bir başlangıçtı. Bu bir başlangıçtı. Başkanım ilk konuşmasını yaptı. Artık kitlesel buluşmalar değil, bugünden itibaren hepimiz otuz bir Mart'a kadar seferberlik ilan ediyoruz ve kapı kapı ev ev çalışıyoruz. otuz bir Mart akşamı ise hep birlikte Büyükşehirimizin yeni bize kazandırmış olduğu Maltepe Meydanı'nda büyük mitingimizi yapıyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar.